Necati amcacığım hoş geldiniz.
Sağ ol.
Ee, şimdi birkaç yine sorumuz var. Sanayi yemi ve arpanın farkları nelerdir diye sormuşlar. Hangisini yedirelim demişler.
Arpayı yedirecek. Çünkü arpayı yesin, o da var kışın besi davar olsa da içeride dursa her tarafı yağ bağlar arpadan. Besi şey, sanayi yeminden bir şey olmaz. Ama damızlık davarına kışın sanayi yemi yedirirsen, sanayi yemi yedirirsen bahara çıktığı zaman tam manasıyla bir üretimci onun suyunu veremiyor.
Evet.
Suyunu veremediği zaman, tam üretimci onun suyunu tam manasıyla veremediği zaman sanayi yemi tuzlu tuzlu olduğu için koyunu yakıyor. Koyun da baharın çıkıp da koyunu yiyince tümden kabuktan kavruluyor. Bir de üstelik hararet oluyor, uyuz oluyor. Başlıyor dırn, ayağının tırnağıyla kaşırken kaşırken her tarafı yara oluyor. Ama arpaya geldi miydi? Arpa kışın ver, korkma bir şey olmaz. Davar saat ondan sonra gidiyor, akşam saat dörde kadar dağda geziyor. O da var, yağ tutmaz. Arpadan yağ tutmaz o da var.
Evet.
Çünkü geziyor. Gezmese de içeride dursa yağlanır. Veteriner bey doğru söylüyor.
Hı.
Yağlanır diyor ama gezen davar yağ tutmaz arpadan. Ama gezmese de bu içeride dursa, içeride durduğu zaman arpayı yerkene, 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 yerkene hem etleniyor hem yağlanıyor.
Evet.
Etin arası kat kat yağ olur o zaman. Bir kat et olur, bir kat yağ olur.
Hı hı.
Ben onu biliyorum. O benim başıma geldi. Ben kestirdim. yetmiş koyun besledim ben bir, bir sene yetmiş koyun. Devamlı içeride durdurdum. Yazıya güvermedim. Sade başka sanayide yiyor. O zaman sanayi yemi yoktu ki benim o davarı besledim. Arpayı yedirdim, bir tanesi öldü, kestim. Bir kat yağ, bir kat et çıktı. Bir kat yağ, bir kat. Etin arası yağ olmuş bütün.
Evet.
Arpadan. Ama gezdiği zaman, gezerken davara hiçbir şey olmaz. Yağlanmaz koyun.
Hı hı.
Geziyor çünkü dört beş saat, altı saat tepeleri geziyor, dolanıyor. Bayıra çıkıyor, düze iniyor, bayıra çıkıyor, düze iniyor. O zaman yağlanmaz kışın.
Evet. Şimdi nizam hapı nedir ve nizam hapını ne zaman vermeliyiz diye sormuşlar.
Nizam hapını bir koçu güvermeden önce, koça güver, koç, koç güveriliyor ya, güzün on birinci ayda koç güveriyor.
Hı hı.
Koça, koyunu, koçu koyuna güvermeden önce bire, birer tane nizam hapı. Kıl kurdu, kepelek, ondan sonra bir öyle bir şeyler varsa koyun içeriği temizler, temizlediği zaman koçu güverirsin, koç yoğurduğu zaman evvel Allah'ın izniyle tutmamış, tutacak, tutmayacak diye, kuzulayacak, kuzulamayacak diye hiç korkun olmaz. Bir. İkinciye gelince de kuzudan çık, koyun kuzuyu kuzuladıktan sonra, koyun kuzu, kuzuyu kuzuladıktan on beş gün yirmi gün sonra her koyuna bir tane nizam hapını at.
Hı hı.
Ama koyun kuzuladıktan bir hafta sonra Koyuna o nizam hapını atarsan koyun boyuna kanama yapıyor.
Hmm.
O da benim başıma geldi. Ben onu da onu da denedim.
Zamanı var.
Ama yirmi gün sonra atarsan hiçbir şey olmuyor. Koyunu kuzladıktan üç gün, beş gün sonra nizam hapını koyunun ağzına atarsan koyun boyuna kanama yapıyor.
Evet. Ona dikkat edeceğiz o zaman.
Ona dikkat edeceğim.
Hmm.
Koyun kuzladıktan yirmi gün sonra atacağım.
Ee, bir üreticimiz de demiş ki sizin herhalde videolarda e, bohça kesmek diye bir tabir kullanmışsınız. Ha, bohça kesmek nedir diye sormuş.
Var, bohça var, doğru. Bohça kesmek, koyun gebe kuzlamasın diye kesilir bohça. Bohçayı kestik, toprağı vardır, bohça toprağı. Bohça toprağını getirirsin, suyun içine korsun, güzelce özersin. Her koyunun ağzına bir bardak, her koyunun ağzına bir bardak koyduğun zaman koyun kuzlarken gebe kuzlamaz. Gebe de küt olur, ayağı sakat olur, topal olur, böyle şeyler olmaz yani. Bohça toprağı da budur.
Hmm. Ya bunu herkes bilir mi?
Bilen olur, bilmeyen olur. Evvelden bohça toprağını kesmeyince koçu güvermezdik biz.
Hmm.
Ama şimdi bohça da yok, bir şey de yok. Adam koç içinden hiç seçmiyor davarın içinden.
Evet.
Ondan da kışın kuzu yarıya duruyor.
Hı hı.
Belki adamın altmış yetmiş tane, hele çok davar olan adamın elli, yüz, yüz elli tane kuzu söylüyor. Ama o bohça toprağını kestirdiğin zaman evvel Allah'ın izniyle, tabi Cenab-ı Allah'ın takdir ilahisi her şeyde hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
Koyun gebede kuzlamaz, kuzu topak da olmaz, kıvrım gibi de olmaz. Sağlam sağlam kuzlar kuzlar atar. O bohça toprağı onun için yapılır. O, o, o amca iyi söylüyor kimse.
Hmm. Tamam. Teşekkür ediyoruz Necati amcam.
Bir şey değil.
Sağ olun.